Bu alçaklar, hayvanlar. Bir bir kuytu köşede bir yarası iyileştirilmeye çalışılıyor, ağır yaralı, narkoz yok. Yani anestezi yapılamıyor, olmadığı için canlı canlı ameliyat ediyorlar. Ameliyat. Hocam. Bak nasıl ediyorlar hocam. الله, الله حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين والمسكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يدل صحفا مطهرة فيها كتبا قيمة وتفرق الذين أوتوا الكتاب أيضا ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا يعبد الله مخلصين له الدين حمد

Ki keseydin hocam. Turgay ben tarihçiyim. Tarihçi çok zalimler geldi geçti. Firavun'a çok hakaret ettim. Justinianus'a çok hakaret ettim. Neron'a çok hakaret ettim. Onlardan özür diliyorum. Bu namussuzları, bu alçakları, bu şerefsizleri. Ya beş yaşında çocuk ya. O anestezi sırasında, ameliyat <laughs> sırasında acı duymamak için Kur'an'dan ayetler okuyor ya. Batsın bu dünya ya. ya.